Merhaba arkadaşlar. Ee, Çankırı Karatekin Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Elektrik Ticaret Teknolojisi Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. İsmim Mert. Ee, bugünkü dersimizin konusu, anlatacağım konu arıza bulmada güvenli çalışma yöntemlerini araştırdım. Sunum haline getirdim ve size sunacağım. Konumuzun birinci başlığı arıza tespiti. Ee, onun alt başlığı ise arızanın tanımı ve gidermenin önemi diye devam ediyoruz. Arıza normal olmayan bir durum olarak tanımlanabilir. Parça, cihaz veya sistem seviyesinde istenmeyen durumlara yol açabilecek bir hata olarak görülebilir. Elektrik elektronik sistemlerde kararlı çalışma çok önemlidir. Sistem, kararlı çalışma koşullarının dışına çıkıp kararlı çalışma koşullarına geri dönmezse arıza kabul edilir. Arıza bulmak, bozuk bir cihaz veya sistemin gösterdiği belirtileri sistemli olarak analiz etmektir. Bu belirtiler genellikle normal parametrelerden sapma olarak görülür. Normal olmayan çalışmayı tanımak için normal çalışma koşulları bilinmelidir. Cihaz veya sistem hakkında bir bilginiz varsa ve mantıklı sebepler kullanırsanız birçok arıza problemini fazla zorlamadan çözebilirsiniz. Arızayı başarıyla bulmak için deneyim şarttır. İmalat teknik el kitapçığının verimli olarak kullanılması ilk seferde doğru iş yapma becerinizi ve profesyonelinizi gerçekleştirecektir. Yani bu ilk yapan kişi için söylenmiş. Sonraki yapıldığında etkisi ve tesiri olmayacaktır. İkinci alt başlığımız arıza bulma metotları. Arızalı bir elektronik devrenin veya sistemin arızasını giderme işlemi birçok yoldan yapılabilir. Arıza bulmada ilk adım arızalı devrenin veya sistemin verdiği belirtileri teşhis etmekten, belirtileri teşhis etmek can alıcı bir basamak olabilir. Bazı durumlarda özel bir belirti e, arızalı bölgeyi işaret edebilir ve problemin nereden başladığı hakkında fikir verebilir. Hata analizi arıza gidermenin bir alanıdır. Hata analizini en iyi açıklamanın yolu şu soruyu sormaktır. Eğer ki diyor, X elemanı Y devresinde arızalanırsa belirtisi ne olur? Test noktasında yanlış bir gerilim ölçtüyseniz sinyal izleme metodunu kullanarak ve arızayı bilinen bir devreye vererek hata analizini uygulayabilirsiniz. Devrenin çalışması hakkındaki bilgilerinizi kullanarak test noktasında yanlış gerilim okumaya ve okumaya sebep olan arızalı elemanı belirlemek için arızalı elemanın çalışma üzerindeki etkisini tespit edip hata analizi yapabilirsiniz. Bunun belli bir kurallar var. Aşağıda gördüğünüz gibi hatalı çalışan veya hiç çalışmayan devre veya sistemin arızasını gidermede kullanılacak işlem basamakları şöyledir.
İkinci maddemiz belirtileri test ediniz. Oluşan e, devre elemanında oluşan e, arızayı test etmek birinci maddemizin asıl amacı. İkinci maddemiz enerji kontrolü yapınız. Devreye sağlanan güç kaynağını tespit etmemiz, bağlıysa e, çıkarmamız önerilir. Üçüncü maddemiz duyu organlarını kullanarak kontrol yapınız. Bu da e, benim bildiğim kadarıyla görme, koklama ve e, hissetme duyularını kullanarak kontrol yapıyoruz. Dördüncü maddemiz arızayı izole etmek için sinyal izleme tekniğini uygulayınız demiş. Beşinci maddemiz arızayı tek elemana veya eleman grubuna indirmek için hata analizini uygulayınız. Altıncı ve son maddemiz ise problemi onarmak için yedek eleman kullanınız demiş. İkinci başlığımızın bir alt başlığı ise çıkış değerine göre arıza bulma. Arızalı elektronik devreyi veya sistemi çıkış geriliminin hiç olmaması veya hatalı olması şeklinde tanımlayabiliriz. Burada bir şekil vardı. O şekil e, ben bulamadığım için koyamadım ama e, tekrar okuyayım ben. Örneğin şekil bir nokta birde tek blok halinde D C güç kaynağının giriş gerilimi ve çıkış gerilimi normal çalışır halde gösterilmektedir. Bu şekil olmadığı için gösteremiyorum. E, şekil bir ve ikide arızalı D C güç kaynağında ise giriş geriliminin normal olduğu fakat çıkış geriliminin olmadığı göstermek. Bunu göstermiyorum. Çünkü e, onun şeklini ben bulamadım. Size öyle bir açıklama yapayım. İkinci başlığımızın ikinci ikinci başlığımızın ikinci alt başlığı ise akış diyagramı ile arıza tespiti. Akış diyagramı bir sürecin işlemlerinin, hareketlerinin, kararlarının ve depolama faaliyetlerinin grafiksel bir sunumudur. Akış diyagramlarını işlem tipini veya uygulanacak süreci belirlemek için semboller kullanır. Standart sembol kullanmak problemlerin, problemlerin daha rahat görünmesine yardımcı olur. Akış diyagramlarının kullanım alanları arasında sürecin raporlanması, işlem basamakları arasındaki ilişkiyi belirleme, e, mevcut veya ideal yolları tanımlama, sorunları ve potansiyel gelişmeleri tanımlama, insan ve makine kontrolünü sağlama gibi işlemler vardır. Üçüncü başlığımız arıza gidermede kullanılan işlemler. Bu e, arıza gidermede e, bulun giderilmesinde e, metotları alt metotların başlığı. E, devam edelim. Arızalı bir devrenin veya sistemin arızasını gidermek için birçok metot kullanılır, kullanılabilir. Devrenin veya sistemin tipine ve karmaşıklığına, problemin gelişimine ve teknisyenin tercihine göre bu metotlardan biri veya birkaçı kullanılabilir.
Bu metotların birincisi enerji kontrolü. Arızalı bir devre için ilk yapmanız gereken enerjinin olup olmadığını kontrol ederek enerji kablosunun prize takılı olmasından ve sigortanın yanmış yanmamış olmasından emin olmaktır. Batarya kullanılan sistemlerde ise bataryanın dolu ve çalışır durumda olduğunu emin olmaktır. Bazen basit olarak problemin kaynağı olabiliyor. İkinci metodumuz ise duyusal kontrol, hissetme diyebiliriz. Enerji kontrolünün ardından arıza gidermenin en basit yöntemi ortada belli olan hatalar için duyu organlarınızla yapacağınız incelemeye dayanır. Ee, örnek, örnek vereceğim olursak yanık bir direnç olabilir, kopmuş teller olabilir, ee, zayıf, zayıf lehim bağlantıları ve artmış sigortalar genelde görülebilir. Bunun yanı sıra elemanların hazırlaması sırasında veya hemen sonra devrenin yanındaysanız çıkan dumanı da koklayarak hissedebiliriz. Ee, bazen birisi çıkartıp dokunma duyumu kullanarak devrede aşırı elemanı hemen tespit edebilir ve hissetme olarak karşımıza çıkıyor. Üçüncü metodumuz eleman değiştirme. Bu metot e, tahmin yürütme eğitimine ve tecrübesine bağlıdır. Devrenin çalışması hakkındaki bilgiye dayanır. Belli arızalar kusurlu devrede belli elemanlar gösterir. Bu metot kullanarak şüpheli eleman değiştirebilir ve devrenin düzgün çalışmasını tespit edebilirsiniz. Eğer yanılmışsanız ki diğer şüpheli elemanı seçebilirsiniz demiş. İlk seferde doğru tespit yaparsanız şüphesiz bu metot çok hızlıdır. Fakat ilk, ilk seferde doğruyu bulamazsanız çok fazla zamanınız kaybolabilir ve çok pahalıya mal olabilir. Açıkça e, eleman e, değiştirmek problemi belirlemede garantili bir yoldur. Çünkü yeteri kadar eleman değiştirerek sonunda kusurlu olanı bulursunuz. E, belirti ve sebep arasındaki ilişki sözü göze çarpacak kadar belli olmadıkça tavsiye edilen bir metot değildir. Dördüncü metodumuz ve son metodumuz sinyal izleme. Bu arıza giderme metodu en fazla kullanılanı ve en etkili olanıdır. E, temel olarak yapılacak işlem devrede veya sistemde izlediğimiz sinyalin nerede kaybolduğunu veya yanlış, farklı bir sinyalin ilk görüldüğü yeri tespit etmektir. Bir devrede bilinen ve bir voltajı ölçebileceğimiz nokta test noktası, bir deyimle point, bir deyimle T P olarak denir.